Şah-ı Nakşibend Hazretleri, Kerametler Sarayı'nın eşsiz sultanı, Veliler aleminin şahı, eşi bulunmaz hak incisi, tasavvuf cihanının nur ırmaklarını gönül denizine akıtan ve gönülleri marifet iklimi haline getiren bir iman eri. O ki sonsuzluğa eriş ve sonsuzlukla oluş sırrının alemi, madde ve manada seyyid. Şah-ı Nakşibend Kuddise Sırruh, nesep yönüyle de sonsuzluk nebisine varan seyyidler kolundan. Onun soyu Allah'ın aslanı ve Evliyalar Sultanı Hazreti Ali'de temelleşiyor. Ondan da Nebiler Sultanı sevgili Peygamberimize uzanıyor. İşte böyle kutlu bir ecdadın ve asil bir ailenin çocuğu olan Muhammed Bahaüddin Şah-ı Nakşibend, Hicri yedi yüz on sekiz, Miladi bin üç yüz on sekiz yılında Özbekistan'da bulunan Buhara'nın Hinduvan köyünde dünyaya geldi. Daha o doğmadan hikmetli haller zuhur ediyordu. Zamanın mürşitlerinden olan Hace Muhammed Baba Semmasi, Nakşibendi Hazretleri henüz dünyaya gelmeden bir süre önce Kasr-ı Arifan'dan geçiyordu. Tatlı bir raiha aldı ve yanındakilere buyurdular. Bu topraklardan bir er kokusu geliyor. Böylece Semmasi Hazretleri bu müjdesiyle tarikat imamı olacak misli görülmemiş bir zatın burada zuhur edeceğini bildirmişti. O henüz küçücük bir çocukken veli olduğunun işaretleri kendisinde görülüyordu. Öyle ki ondaki hidayet ve keramet nurlarını fark eden büyük alim ve büyük gönül adamı Hace Muhammed Baba Semmasi onu manevi evladı ve talebesi olarak kabul etti. Keskin bir zekaya ve üstün bir kavrama yeteneğine sahipti. Bu nedenle devrinin büyük alimlerinden dersler aldı. Gençlik çağında bile büyüklüğü görülüyor, nice harikulade haller kendisinden zuhur ediyordu. Hocalarının dikkatini çekiyor ve devamlı teveccühlerine mazhar oluyordu. Şah-ı Nakşibend Hazretleri maneviyat yoluna girmeden önceki tahsil hayatını Buhara'dan Semerkand'a giderek devam ettirdi. Oradaki tahsilini on sekiz yaşına kadar sürdürüp sonra tekrar Buhara'ya döndü. Orada evlendi. Evlendikten bir süre sonra ilk şeyhi olan Semmasi vefat etti.
Bunun üzerine Emir Külal, Kasr-ı Hinduvan'a geldi. Hocası Semmasi'nin vasiyeti üzerine Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin eğitimiyle meşgul olmaya başladı. Buğday tenli, uzunca boylu, gökçek yüzlü ve boynu nur gibi parlayan Şah-ı Nakşibend Hazretleri muhabbetli bir veliydi. Tatlı dilli, güzel sözlüydü. Halk içinde bulunduğu sırada bile gönlü hakla meşgul olurdu. Nakşibend Hazretleri her zaman fakirlik yani kanaatkarlık yolunu seçti ve öyle yaşadı. Dünyaya değer vermedi. Allah'tan başka her şeyden alakayı kesip tam olarak Allah'a bağlandı. Allah'tan başka hiçbir şeyi önemsemedi. O daima mübarek sözleriyle de fakirliği över, fakirlere muhabbet göstermeyi tavsiye ederdi. Ve şöyle derdi: Biz her ne bulduksa bu fakirlik sıfatıyla bulduk. Hayvanlara karşı da büyük sevgi besler, onlara da iyilik eder, bakım yapardı. O mübarek insanın yaşayış tarzı öyleydi ki, evinde bulunan mescitlerine kış günü yayacak bir kilim olmadığından bir hasır üzerinde ibadet ederlerdi. Yiyecek ve içeceklerinin helal olmasına azami dikkat sarf ederlerdi. Şüpheli şeylerden, haramdan sakınır gibi sakınırlardı. Son derece kanaatkar ve fakir yaşayışına rağmen ikram ve ihsanları en yüksek derecedeydi. Olanlarıyla ikramda bulunur, var olan bir şeyi muhtaçlardan esirgemezdi. Hediyeleşiniz ki sevginiz ve muhabbetiniz devam etsin hadisi şerifine göre hareket ederdi. Onun şerefli sohbetleri bereketiyle kendisine tabi olan topluluklarda da bu övülmüş sıfatlar ve takdire değer nitelikler hasıl olur, yerleşirdi. Daima halleri, tutumları ve amelleri buna göre olduğundan fayda ve sonuçlarını kendileri de görür, bu hali her yerde yayar ve bilfiil ikramsever davranırlardı. Nakşibendi Hazretlerinin huyu en üstün derecedeydi. Eğer bir dostu onun evine gelse, bizzat ona hizmet eder ve her çeşit ihtiyacıyla meşgul olurdu. Hatta misafirin binek hayvanının dahi rahatını sağlamak için gerekeni yapardı. Bu suretle o dostunun gönlü hayvanında kalmaz, rahat olurdu. Ayrıca o dostuyla sohbeti ganimet bilirdi.